Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü eleme turu heyecanı yaşandı. Eşleşmelerin ilk ayağının oynandığı akşamda, ortaya sürpriz sonuçlar çıktı. Şampiyonlar Ligi'nde tamam mı devam mı maçları başladı. Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki bir numaralı turnuvasının üçüncü eleme turunda, yüksek tempolu ve sert karşılaşmalar özellikle dikkat çekti. Şampiyonlar Ligi'nde gecenin sonuçları: Malmö, İsveç, Kopenhag, Danimarka, sıfır ila sıfır. Dinamo Kiev, Ukrayna, Pafos, Kıbrıs Rum kesimi, sıfır ila bir, Şkendija, Kuzey Makedonya, Karabağ, Azerbaycan, sıfır ila bir. Rangers, İskoçya, Victoria Pilsen, Çekya, üç ila sıfır, Kairat, Kazakistan, Slovan Bratislava, Slovakya, bir ila sıfır. Salzburg, Avusturya, Club Brugge, Belçika, sıfır ila bir, Ludogorets, Bulgaristan, Ferencvaros, Macaristan, sıfır ila sıfır. Lech Poznan, Polonya, Kızıl Yıldız, Sırbistan, bir ila üç, Nice, Fransa, Benfica, Portekiz, sıfır ila iki. Feyenoord, Hollanda, Fenerbahçe, Türkiye, iki ila bir, sıkça sorulan sorular. F E N E R B A H Ç E N İ N tek golü kimden geldi? Temsilcimiz, Sofyan Amrabat ile skoru eşitledi ama uzatma dakikalarında yediği golle sahadan iki ila bir mağlup ayrıldı.